Sadece Kur'an yeterli midir?
Bu söze kesinlikle hayır diyoruz. Bu bir iman meselesi. Allah ayet-i kerimede buyurdu, söyleneni dinleyin. Dinleyip anlayın. Dinlemeden, anlamadan ben anladım diyenler gibi olmayın dedi. Kur'an yetiyor mu? Kesinlikle hayır dedim. Mutlaka her kitabın bir muallimi vardır. Allah hiç peygambersiz kitap göndermiş midir? Yok. O kitabı talim ettiren bir de peygamber gönderiyor, nebi gönderiyor, Resul gönderiyor. Allah'ın muradını bilen, Allah'ı tanıyan birini gönderiyor ki ona, onlara Allah'ın ayetlerini okuyup açıklarken bir de Allah'ın muradını açıklasın. Hikmeti öğretsin. Yetmez, nefislerini de tezkiye etsin. Nefis tezkiye olmayana kadar Allah'ın ne söylediğini anlayamaz. Aklına göre yorum yapar, nefsine göre yorum yapar. Yani Kur'an'ı anlamaya çalışmak yerine kendi nefsine, bilgisine uydurmaya çalışır. Onun için Allah ne buyurdu ayet-i kerimede? De ki Allah'ı seviyorsanız, yani Allah'a iman etmişseniz bana tabi olun ki Allah da sizi sevsin, günahlarınızı mağfiret etsin. Bu durumda peygambere tabi olmadan iman olmuyor. Peygambere tabi olmak demek, Resulullah Efendimiz'in hayatını kendisine örnek almak demektir. O nasıl iman ettiyse öyle iman etmektir. O nasıl Allah'a teslim olduysa öyle teslim olmaktır. O nasıl alemlere rahmet olduysa gücünün yettiği kadar rahmet olmaktır. O nasıl Allah'a aşık idiyse Allah'a öyle aşık olmaktır. O nasıl güzel bir ahlaka sahip idiyse öyle bir ahlaka sahip olmaya çalışmaktır. Ona tabi olmaktır. Onun yürüdüğü yolda yürümektir. Bununla beraber onun vahyi taşıdığı gibi, evet, kıyamete kadar bütün müminler bundan sorumludur ki ya vahyi taşır ya da vahye ihanet etmiş olur. Arkasına atmış olur. Onun için Kur'an'ı öğrenirken, peygamberi tanırken, anlamaya çalışırken mutlaka mualliminden öğrenmeye çalışmak gerekiyor. Allah'ın ayetleri onda nasıl canlanmış, dirilmiş, nasıl hayata dönüşmüş. Peygamberin üzerinden bunu görmesi gerekiyor. Sünnetinden, hayatından bunu anlaması gerekiyor. Onun için Kur'an tek başına yetiyor mu? Anlamak için yetmez. Peygamberi de anlaması gerekiyor. Peygamberi nereden öğrenmesi gerekiyor? Yine Kur'an'dan öğrenmesi gerekiyor. Allah onu nasıl tanıtmışsa öyle tanımak gerekiyor, öyle anlamak gerekiyor.
Kur'an'ı okurken, anlamaya çalışırken, önce kısaca bir müminin Allah'ın kitabını okuması gerekir. Mealinden öğrenmesi gerekir. Yetmez. Bir tefsir veya birkaç tefsirden anlamadığı yerleri biraz daha öğrenmesi gerekir. Sonra Resulünün hadislerini öğrenmesi gerekir. Her bir müminin mutlaka bütün hadisleri bir sefer bile olsa dinlemesi gerekiyor. Bütün hadisleri. Allah nasip ederse diğer televizyonumuzda hadisleri baştan sona böyle 25 bölüm bölüm yapıyoruz. Birinci, ikinci, beşinci, 100. bölüm diye 25-25 vereceğiz. Ne kadar hadis varsa hepsini vereceğiz. Binlerce. En azından bir sefer bile olsa Resulullah Efendimiz'in bütün hadislerini dinlemiş olalım. Dinledikçe anlarız. Dinledikçe, anladıkça imanımız artacak. Muhabbetimiz artacak. Rabbimizi tanıyacağız. Resulullah Efendimiz'i tanıyacağız. Dolayısıyla kendimizi tanıyacağız. Allah'ı tanıdığımız kadarıyla kendimizi tanırız. Kendimizi tanıdığımız kadarıyla Allah'ı tanırız. Dolayısıyla Resulullah Efendimiz'i tanırız. Dolayısıyla insanı tanırız. Dolayısıyla hayatı, bütün varlığı tanır. Bununla beraber hayatı, imtihanı anlarız. Onun için Kur'an bize yeterdir demek doğru değildir. Bu ben kendi kendime bu işi yaparım demektir. Edebe aykırı, bununla beraber Resulullah Efendimiz'i inkar manasına gelir, yok sayma manasına gelir ya da ona böyle bir postacı muamelesi yapmak manasına gelir ki bu küfürdür. Allah ona tabi ol dedi. Nasıl Kur'an yetsin? Kur'an böyle söyledi. Onu canından çok sevmen lazım dedi. Nasıl onu yok sayarsın, bu bana yeter diyorsun. Ne zannediyoruz Kur'an'ı?